Lan. Neyse üç yıl iki D P S bir tankız. Ya yedik. Kaptan Amerika nerede? Burayı savunabileceğini iddia ediyor şu anda bizim takım. Bu şekilde bakalım. O ne lan? Kardeş o ne lan? Ya baba git Allah için. Şunu ben yapmak istedim aslında. Alev adam göstermiştim. Ama kimse şey yapmadı. Hatta şeyi de piki de istedim. Hop. Ananı sikeyim. Oğlum çok vurdu lan. Vallahi çok vurdu. Ben de hani çalıştığım için çok fazla Rivals oynayamıyorum artık. Videodan videoya oynayabiliyorum. Elo da Gold'da kaldı anasını satayım. Anladın mı? Bu halde oyun oynamaya çalışıyorum. Tipe bak. O da zaten şeyi bırakmış Kaptan Amerika. Ben de diyorum niye C atamıyorum. Hala üç yıldız şaşırtıcı. Umarım ulti atarken ben bu şeyler kullanılabilir. Birader bir durum. Şu pezevengi aşağıdan bir indireyim mi? Evinde amına koymazsam şimdi. Ve kaçabildi, evet, bravo. Ya sen hayırdır ya? Ha? Seni ben bir alayım mı artık? Abi bir heal bir şey at, gözünü seveyim ya. otuz bir çekiyorsun hala arka. <laughs> Abi kafayı yiyeceğim ya. Ya ben kimlerle... <laughs> Abi herifin oynayışa bak. Ananı sikeyim. Ben seninle aynı maça girecek ne yapmış olabilirim ya? Hayır bu oyunda M M R yok mu abi? Bu ne ya? Ben it gibi oynuyorum şu oyunu amına koyayım. Denk geldiğim heriflere bak. Tamam gold olabilirim ama bu çok kötü ya. Bu gerçekten çok kötü. Ne oldu bu? Boostlamışlar mı? Abi bana bir heal gözünüzü seveyim. Bir heal bir şey ver ya. Abi üç tane healer'ımız yok mu? ikiye dönmüşler. İkisi de aynı yerde ama falan hani. Adamı götürdü amına koyayım. Ha böyle iz çıkıyor. Güzelmiş. Okey. Biz dört dakika bir ihtimal tutabiliriz arkadaşlar burayı ama o ihtimal zor bir ihtimal biraz. Onu da söyleyeyim ve evet birisi gitti. iki dakika iki dakika ayrıldım. Kim? Sincap kız diye düşünüyorum ama roket mi lan? Kim var oğlum bunun yanında? Tam görünmez olan bir karakter. Ha yok, kaptan var burada. Sesi geliyor. Okey. Tam, tam bir orospu çocuğu ya. E abi sen halledemedin mi şeyi, kaptanı? Anlıyorum abi. Bizim healer'lar nerede? Yok. Çaka çuka.
Abi heal ver, heal ya. Ya abi ben ulti atıyorum, adam bana heal vermekten aciz ya gerçekten. Yani herif bana heal vermekten aciz abi. Ben ulti atıyorum, herif heal bile vermiyor ya. Ultiyi bana getirmiyor bile ya. Evet bakalım yarrağım gibi takımla bir şeyler yapabilecek miyiz? Hep beraber bakıyoruz. Bu arada laf attım. Daha da heal atmayabilirler ama yani zaten atmıyorlardı. O yüzden hiç sikimde değil. Her daim ölüyorum. Arkada üç kişi bir adamla uğraşıyorlar çünkü. Gerçekten arkada üç kişi bir adamla uğraşıyorlar ya. Ya bu kadar kötü takım hak edecek ne yapmış olabilirim amına koyayım? Ben anlamıyorum ya. Ya gerçekten insanın gram oynama hevesi kalmıyor ya. Zaten lobiden belliydi gerçi de bunlar. Anladın mı? Hani zaten lobiden belliydi. beş kişi Spider-Man gösteriyorlar amına koyayım, anladın mı? Hani beş kişi Spider-Man göstermelerinden belliydi zaten. Ki karşısı banladı. Başka bir şey demiyorum ben. Heal desen o da yok. Gelecek de ben heal alacağım da. Oho. Ya şu ana kadar oynadığım en kötü takım olabilir bu. Anlatabiliyor muyum? Hani en rezaleti ya. Ve şu herifi kaçtır burada yakalıyorum ama bak ultiyle bana gelmiyor, anlatabiliyor muyum? Ben ya ben açıyorum oğlum orayı. Solu deldim, herifi öldürdüm. Tek başımayım, heal almadım, bir sikim almadım, ulti dodge'ladım. Daha ne yapabilirim ya? Anlıyorum abi. Şimdi bu ulti benim hatamdı. Onu doğrulayabilirim ama insanın dediğim gibi oynamaya hevesi kalmıyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar oyunu insanın oynayası gelmiyor. Hevesi kalmıyor amına koyayım. Be- benden daha önde biri yok, tamam mı? Bu heal kime gidiyor acaba? Ben onu düşünüyorum. Güzel öldürdüm bu arada. Arkam var. Evet, arka var. Sen nasıl hayatta kalabilirsin? Öl bakayım. Güzel. Sen gel bakayım ya şöyle. Evet bu arada hızlı ittirmemiz lazım. Çok haklı.
İnşallah bugün yeterli heal alacağımı düşünüyorum. Bakalım. Şunu kırmamız lazım. Çok acil. Sen shift'ini harcadım. Güzel. Evinde amına koymazsam şimdi. Nerede o piç? Nerede o? Alev attı bir yerden yavşak. O öldü mü? İyi bari, tamam. O öldüyse sıkıntı yok. O biraz kötü oldu ama. Oy, ne koydum lan ona? Vallahi kimseyi göremedim. Ne yapalım? Ultiyi fena kasmamışım bu arada. Güzel. Oturdum biraz ya. Gördüğünüz gibi bak ama. Ha, amına koyayım. İyi, ölmesine vesile olduk. Yavaşlattık, öyle düşünelim. Güzel. Bu arada ufak bir bilgi, oyunun en fazla kitle kontrolüne sahip olan ajanı Winter Soldier'dır arkadaşlar. Ultisi hariç her şeyi hareket kısıtlamasına uğratır rakibi. Ananı sikeyim. Bak işte burayı trolledik biraz. Güzel. Herifler base'den çıkmak için ulti basıyor, öyle düşünün şu anda. Ama bana heal, bana heal yok. Gerçekten muazzam bir takım. Abicim bizim Kaptan Amerika ne yapıyor ya? Aracı iteceğine. Gerçekten. Aynen kanka, aynen portal, aynen. Aynen aynen şu an portal bak. Evet arkadaşlar, yani her şeyin ortada olduğunu düşünüyorum. Başka bir şey demiyorum ya gerçekten. Yok, çok kötüydü ya takım. Hani bunu atacağım. Hani sadece kazandıklarımı atıyor olmayayım. Artı fena bir maç değildi ama hani kötü takımla maksimum ne yapılabilirse onu yaptığıma inanıyorum. Yani kendi hatalarım da vardı evet. Ama yani abi oynama hevesim kalmadı ki amına koyayım, ne yapayım. Bir iki tane eşekliğimiz var da yani takım bu kadar kötüyken benim birkaç hatam bence göze batmamalı diye düşünüyorum açıkçası. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu maçta böyle bir maçtı. Vur. Ateş. Yan solundan biri geldi sandım da. Çatır çutur var ya. Fena vurmuyoruz ha. İyi ulti kastık, iyi ulti kastık. Kırayım mı lan buraları ha? Kırayım mı lan? Buraya saklanıyorsunuz. Kırayım mı lan oraları? Yetmedi. Biraz da böyle vuralım. Biraz monitöre uzağım. O yüzden çok headshot atamayabilirim. Ama headshot çalışıyorum ister istemez. Bir dakika, uçan karakter mi var karşıda? Valla bayıltırım ki.
Yokmuş. Bizdenmiş. Bunu iyi öldürebilirdik aslında. Abi benim şu an it gibi hasar vuruyor olmam lazım ya. Bravo. Biraz da şöyle. Kardeşim ben geri geliyorum. Rahatta kal. Benim taretim kırılacak da hayırlısı bakalım. Ulti kasıyoruz en azından. Gerçekten kastık ama öleceğim. Evet öldüm. Vallahi. Bakalım. Şu ağacın oradan bir çıkın, ben şimdi soracağım size. Gel gel. Ne güzel yıllanıyor amına koyayım. Salak orospu çocuğu arkada. Anasını siktim. Devam. İyi, co-op time geldi abi. Ulan ölüyor da. Keşke siyah forma geçip durmak yerine amına koyayım. Biraz olsun. Biraz olsun heal atsa ya amına kodumun çocuğu. Yani takım genel olarak değil de healer'larımız kötü yani, orası kesin de. Burayı abi ben şuraya şöyle. Dediğim gibi muhtemelen kazanırız ama yani bu kadar çileli olmasına gerek var mıydı diye sorarlar adama. Ama burada da Punisher tareti öyle bir güçlü oluyor ki baksana. Neyse. En azından ulti multi kasalım da. Birader o ne amına koyayım, siktir git. Ananı sikeyim. Az daha öyle veriyordum var ya. Oğlum bunlar ultinin biri bitmeden öbürünü atıyor. Ne güzel amına koyayım ha. Gel gel. Ee, Jeff? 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 Ananı sikeyim Jeff. Orospunun evladı. Arkamdasın. Nereye gidiyorsun ya amına koyayım? Abi şu hareketlere bak çocuğun ya. Kafayı yersin ha. Yemin ediyorum kafayı yersin. Böyle amına koyacağım artık ya.
Aa yeter artık. Ya şu kadar gergin geçmesine oyunun hiç gerek yok ya. Aa abi adam bildiğin trollüyor ya. Bir saniye arkamda sonra bir bakıyorsun hadi görüşürüz. Siktir ettim ben seni. Cloak and Dagger'a desen aptal aptal yerlerde duruyor sürekli. Hiç heal attığını görmedim bana adam akıllı amına koyayım. Yani ben oynarken herkese az buçuk atabiliyorum. Bunlar niye bu kadar kötü oynuyor ben anlamıyorum ya. Hani ben varlığımı hep hissettiriyorum, anladın mı? Veya biriyle birebir atıyorsa benim adamım. Ona böyle mesela örnek veriyorum. Cloak and Dagger oynadığımı düşün. Tamam. Bir saniye şuraya mouse'u bası tuttum. iki, üç görüşürüz. Hani bir destek ver. Orospu çocuğu değil mi? Veya Jeff'le bak bu adam backline'a kadar gelmiş. Araba ta burada, sen gelmişsin şurada, adam kapışıyor senin adamınla. Hani adam utanmasa base'e itecek arkadaşını. Bir koru, bir bir şey yap. Ben öleceğim, sen benden sonra gelip seni sikecek çünkü amına koyayım. Bu arada platta bütün bu sıkıntılardan kurtuluyoruz genelde. Ne haber yarram? Ben hep bakarım abi oraya. Bir Spider-Man bir şey illa denk gelir. Biri bekliyordur çünkü garanti de. Ben seni oynatmam ki. Ben seni hayatta bu oyunda oynatmam. Bir de bak mesela benim hasarımı tamamlayan birileri de yok. Anlatabiliyor muyum? Gel bakayım buraya, neredesin? Yukarıya da çıkmıyor yavşak. Neyse ben şuraya geçeyim madem. Taretimi kurayım abi. Kuramadım bir türlü. Kurdum. Demek taretimi parçalarsınız ha. Gel abi. Sen ne ara geri geldin lan? Bırak lan onu. Bak ben adamı koruyorum. Adam beni sattı, gördünüz mü? Bu oyun böyle işte. Bu oyun böyle işte arkadaşlar. Siz gelirsiniz adamı korursunuz, adam sizi satar. Bu oyun böyle işte. Adam yanınızdan geçip gider. İstersen Star-Lord al, istersen onu al. Ananı sikerim valla. Şu healer'ı şöyle itekleyeyim. Güzel. Benim hasarım yüksek ya, illa öldürür seni. Ölüyor da. Hadi lan. Vallahi öldürdüm. Karını siktim şurada, sen de fark ettin mi? Ben söylemiştim abi, ben söylemiştim. Gel buraya gel gel. Aleyküm.
Şükür. Şöyle benim hasarlarımı tamamlasanız var ya, başka hiçbir şey istemiyorum ya. Şu an adamın hasarını ben tamamladım da işte benim yaptığım gibi yapsanız hiçbir şey istemiyorum başka. Gerçekten. Keşke taretin üstüne kurulsaydım ya. Ona da bir siki veririm. Siktir git oradan. Havkayı almış bak bak. Böyle sikerler işte adamı. O gelecek mi? Geri gelmeyecek. Okey. Hoş geldin. Punisher'la da taş adama vurmayı o kadar çok severim ki. Direkt E S yiyor çünkü de. Baksana abi. Tabii Luna ultisindeyken biraz hoş olmuyor tabii de. Abicim heal heal heal. Başka bir şey değil. Heal. Heal ver artık. Ey nasıl tutturamıyorsun orada? Artık yazmak zorunda kaldım ya heal'ı.
Only sixty seconds left.
Şükür ya. Gerçekten şükür ya.
Two, two.
Oyunu kazandığımız yere bakar mısın? Kafayı yiyeceğim ya. Sonra Emre takımı beğenmiyor oluyor. Sonra Emre çok egoist, çok bilmem ne, çok bencil. Amına koyayım diyorum ki bak yazıyorum artık, yazıyorum ya, yazıyorum. Kanka sen supportive yazıyorsan siktir ol git bu oyundan ne olur ya. Senin aldığın heal'ın haddi hesabı yok. Ya sana özel Luna Slow ultisi vardı oyunda. Orospu çocuğu nasıl heal diff yazabilirsin? Nasıl yazabilirsin ya? Nasıl yazabilirsin? Utan ya. Ananı sikeyim utan ya. Gerçekten utan, siktir ol git şuradan ya. Alışkanlıktan bastım bu arada. Bu ikisi de şeyi hak etmiyor. Honor'u hak etmiyor. Ben onu baştan diyeyim de.
Finding ways to get away, to see you again, see you
Again! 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 Again!